Ilık sütle yaklaşık bir beş dakika mayalandıktan sonra çörek otunu ve ununu ilave ediyoruz. Unu azar azar katıyoruz. Çok katı bir hamur yoğurmayacağız. Biraz elimize yapışan bir hamur olacak güzel mayalanması için. Yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendireceğiz. Ondan sonra kızartmaya başlayacağız. Evet, hamurumuzun bu kıvamı iyi. Birazcık ele yapışması normal. Şimdi hamurumuz için dinlenme vakti. Evet, biraz hamurumdan kopardım. Unla şekil veriyoruz. Evet, bu noktada merdaneden ufak bir yardım alıyoruz.
Yerken çörek otlarını hiç hissetmeyeceksiniz bile. Hem sağlık açısından da oldukça faydalı, yağ da çekmeyen bir tarif. İçinde sizlere göstereceğim. Kahvaltılarda çocuklarınıza yapabilirsiniz. Bardaktan da ufak bir yardım alıyoruz. Evet, şimdi yağımın altını açıyorum. Kızgın yağımı atıyoruz. Şöyle bir salladım, her yerine gelsin. Evet, kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Hamuru bir yarım saat dinlendirirseniz iyi olur. Ben çok dinlendiremedim. Gene de güzel kabardılar.